Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Gündoğdu Okulları 2. sınıf öğretmeni Afet Börk. Doğal sayılar konumuzla ilgili 3. videomuzdayız sizinle beraber. Ritmik saymalara devam edeceğiz. Evet. Ritmik sayma neydi? Önce onu bir hatırlayalım, değil mi? Neydi ritmik sayma çocuklar? Belirli bir kurala göre sayı aralıklarını değiştirmeden ileriye veya geriye saymaya ritmik sayma diyorduk. Evet, iki tane sevimli arkadaşımız bakın burada oturmuşlar. Onlar da bizimle öğrenecekler. Haydi başlayalım. Defne'nin hayvanat bahçesinde gördüğü tavşanların kulaklarını birlikte ileriye doğru ikişer ritmik sayalım. İleriye doğru ikişer. Bakın burası önemli. Evet, hadi bakalım. Ben de elime kalemimi alayım. Şu sevimli kulakları çize çize, çize çize sizinle beraber sayalım. Haydi. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60. Devam ediyorum. 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98 ve 100. Evet, tavşanların kulak sayıları 100'müş demek ki çocuklar. Bakalım. Evet, bir etkinliğimiz daha var. 80'den başlayarak geriye doğru beşer ritmik sayacağız. Ama bunu niçin yapacağız? Köpeğimiz Tarçın'ı, bakın bu sevimli köpek Tarçın'ı şuradaki kemiğine ulaştıracağız. Ama unutmayın, kural önemli. Geriye doğru ikişer ritmik sayacağız. Evet, 80, 78, siz söyleyin bakalım. Evet, 76, çok güzel. Evet, 74, çok güzel. 72 ve 70. Evet, 68, 66, 64, çok güzel gidiyoruz. 62, Bir saniye, evet, 62'mi güzel yerleştireyim değil mi? Devam ediyorum. 60, 58, 56, 54, çok güzel, 52 ve 50. Evet, geriye doğru olduğuna göre değil mi? 48, 46, 44, 42 ve 40. Sonra 8, 36, 34, evet, 32, 30, 28 diye devam ediyorum. Pardon. Evet, biraz kaydı. Şöyle yapıyorum çocuklar. 28, 26, 24, 22, 20, 18, 16, sırada 14 var. Evet, 12 ve 10. 10'dan geriye 2 saydım. 8, 8'den 2 geriye gittim. 6, evet, 4 ve 2 ve sevimli köpeğimiz Tarçın'ı kemiğine ulaştırdık. İşte burada kemiği. Hadi bakalım biraz da pekiştirme çalışması. 2'den başlayarak ileriye doğru ikişer ritmik sayınız, söylediğiniz sayıları boyayınız diyor bize etkinliğimiz. Boya kalemimi alıyorum elime. Evet, kalemimin ucunda kırmızı yaptım. Hadi bakalım beraber boyayalım. 2'den başladım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. Evet, 42, 44, 46, 48, 50, 52, ikişer ikişer unutmayın. 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90. Güzel gidiyoruz. 92, 94, 96, 98 ve 100. Evet, ikişer ikişer ileriye doğru 100'e kadar ritmik saymamızı yaptık çocuklar.
Evet, bakalım diğer sayfada nasıl bir etkinlik bizi bekliyor? Evet. İki tane sevimli tırtılımız duruyor. Bakalım sorumuz bize ne soruyor? Başlangıçta verilen sayıdan geriye doğru. Evet, kuralımız bu. Geriye doğru ikişer ritmik sayınız. Boşluklara uygun sayıları yazınız. Hadi bakalım geriye doğru sayalım. Size de süre vereceğim. Biraz düşüneceksiniz. Evet, 41. Geriye doğru 2. Duyamadım. 39. Harikasınız. 37. 35. Çok güzel. Evet. 33. Çok güzel. 31. Evet. 29. Çok güzel. 27. Harika gidiyorsunuz. 25. 25'ten de geriye 2 gidiyorum. 23. 21. 19. 19'dan geriye 2 gittim. 17. 15. Evet. 13. Harikasınız. 11 ve 9. İşte tırtılımın tüm boşluklarını doldurdum çocuklar. Bakalım burada ne varmış? Evet, bu tırtılımız da 98'den başlıyor. Yine geriye doğru ikişer ritmik sayacağız çocuklar. Haydi beraber yapalım. 98, 96. Güzel. Evet, 2 geriye gittim. 94. Geriye gittim. 92 ve 90. 88, 86. Evet, çok güzel. 84, 82, 80. Evet. Geriye gittim. 78, 76, 74, 72 ve 70 sayısına ulaştım. Şimdi 68 ve 66. Tırtılımın karnını doyurdum. Evet, şu 86'mı da bir düzleyivereyim çocuklar. Sayılarımız yerli yerinde olsun. Evet. Tamam. Bakalım şimdi. Üçüncü etkinlik bizden ne istiyor? Evet, değişik bir etkinlik. 51'den başlayıp ileriye doğru ikişer ritmik saydığımızda 6. sayı kaç olur diyor. Evet, kural neymiş? İleriye doğru ikişer ritmik sayma. Hadi bakalım.
51'den başlıyorum. Evet, ikişer ritmik sayma ileriye doğru. 53 mü? Evet. 53. Evet. 55. Çok güzel. 57. Çok güzel. 59. Ve duyamadım. 61 diyenler doğru söylediler. Evet, demek ki 6. sayı 61'miş çocuklar. Evet, ileriye doğru beşer ritmik sayma, ritmik saymalarımıza devam ediyoruz. Bakalım. Evet, sevimli çocuklar duruyor burada. Haydi onların parmaklarını sayalım sizinle. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Beşer beşer ileriye doğru 100'e kadar saydık çocuklar. Bakalım bu etkinlik bize ne yaptıracak? Evet, beşer ritmik saymaya devam. Fakat bu sefer bakın kuralımız değişti. Geriye doğru beşer sayacağız ve sondaki 3 basamağı dolduracağız. Hadi yardım edelim arkadaşımıza. 75, 70, 65, 60, 55, 50, 45, 40. Evet, ne geldi burada? 40. Evet, 5 geriye gidiyorum. 35, çok güzel. 30 ve 25. Harikasınız, basamakları tamamladık. Çok güzel. İleriye ve geriye doğru onar sayma. Eminim en sevdiğiniz sayma çeşididir çocuklar. En sevdiğiniz ritmik sayma budur. Evet, çok kolay. Hadi sayalım. Evet, kalem destelerini ileriye doğru onar ritmik sayalım. Bakalım, evet, eşlik edin bana. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Evet, 100'e kadar saydım. Şimdi geriye doğru onar ritmik sayarak çiçeklerin üzerindeki boşluklara uygun sayıları yazalım diyor etkinliğimiz. Evet, yine kural önemli çocuklar. Bakın geriye doğru. Evet, hadi bakalım. Geriye doğru onar nasıl sayacağız? 100. Evet, ne dedik? 90. Harika. 80. Evet. 70. 60. Çok güzel. 50. 40.
30, çok güzel. 20 ve 10. Geriye doğru saymayı da başardık. Hadi bakalım şimdi de bu öğrendiklerimizi bir sizinle pekiştirelim. Hadi çocuklar beraberce yapalım. Öğrenmenin tadına doyulmaz çocuklar. Öğrendikçe öğrenesimiz gelir. Hadi beraber devam edelim. Evet, birinci sorumuz bize diyor ki çocuklar 25'ten başlayarak ileriye doğru beşer ritmik sayınız diyor. Boş vagonlara da uygun sayıları yazalım hadi bakalım. Trenimiz de yol alsın. Evet, 25'ten başlayarak aldım kalemimi elime. Evet, 5 ekledim. 30. Hop, 35. Harika. 40. Çok güzel. 45. 50. Evet, elimiz yanlış vagona gitti. Haydi onu düzeltelim. Evet. 55 ve 60. Trenimizin vagonları dolduğuna göre haydi yola çıkabilir trenimiz. Geldim ikinci soruma. 10'dan başlayarak ileriye doğru onar ritmik sayınız, noktalı yerlere de yazınız diyor. Sayarız da yazarız da. Hadi bakalım. 10, evet, 20, harika, 30, çok güzel, 40, evet, 50, 60, 70, çok güzel, 80, 90 ve 100. Harikasınız çocuklar. Onluk taban bloklarıyla onar onar 100'e kadar saydık. Onlar da bize yardımcı oldu. Evet, sevimli sevimli çocuklar görüyorum. Ellerinde ne tutuyorlar acaba? Evet, küçük bir yazı tahtası tutuyor galiba. Bakalım ne yapacağız oraya? 90'dan başlayarak geriye doğru beşer ritmik sayınız. Boş kutulara uygun sayıları yazınız. Hadi bakalım. 90'dan başlayarak geriye beşer. Hadi bakalım. O zaman ne yapıyoruz? 90'dan 5 geri gidiyorum. 85, 80, 75, 70, harika. 65, 60, çok güzel. 55, evet ve 50'yi bulduk çocuklar. Tüm tabloları da doldurduk. Bu soru bize ne diyor bakalım? 81'den geriye doğru onar ritmik sayınız. 8. saymada söylediğiniz sayıyı noktalı yere yazınız diyor. Evet, 81 onar onar geriye sayıyorum. 71, 61, 51, 50, 51, 41, 31, 21, 11. Yaza yaza yapalım mı? Haydi yazarak yapalım bakalım. 81, evet boşluğu dolduruyorum. 71, 61, harika. 51, 41, 31, 21 ve işte 11'imi buldum. 8. sayımızda 11'miş çocuklar. Hadi bakalım. Harika. Sıra geldi ileriye doğru üçer ritmik saymalara. Güzel üçer saymaları öğreniyoruz. Haydi bakalım. Aşağıda kaç tenis topu olduğunu ileriye doğru üçer ritmik sayarak bulalım. Haydi sayalım. 3, 6, 9, 12, 15. Evet. 3'ün üstüne 3 ekleye ekleye gittim. 15'i buldum çocuklar. Dondurma toplarında 18'den başlayarak geriye doğru üçer ritmik sayıyoruz dondurma toplarını. Evet, bu sefer bakın kırmızıyla yazılmış, geriye doğru 3 sayacağız. 18, 3 geriye gittim 15, 12, 9, 6 ve 3. Üçer üçer geriye ritmik saydım. Biraz alıştırma yapalım ki ne kadar öğrendiğimizi görelim. Aşağıdaki topları 9'dan başlayarak ileriye doğru üçer ritmik sayınız. Bulduğunuz sonuçları noktalı yerlere yazınız diyor. Evet, 9, 9'a 3 ekleyeceğim çünkü ileriye doğru sayıyorum. Evet, 9'a 3 ekledim. 12, 3 ekledim. 15, 3 ekledim. 18. Demek ki 18 topumuz varmış çocuklar. Çok güzel gidiyoruz. Harikasınız. Evet, 30'dan geriye doğru üçer ritmik sayınız. Söylediğin sayıları boyayınız diyor. Oldu. Hadi bakalım boyayalım. Evet. Yeşille boyamak istedi canım. Hadi yeşille boyayalım çocuklar. 30. Ha, mavi çıktı. Olsun, bu da güzelmiş. 30. Evet. 27. Harikasınız. 24. Çok güzel. 21. 18. Geriye gittim. 3. 15. Evet. 12. Harikasınız. 9. Evet. 6 ve 3. İşte ne yaptım? Kural neydi hatırlayın. Geriye doğru üçer ritmik saydım.
Çok güzel gidiyoruz çocuklar. Çok keyifli değil mi ritmik saymalar? Hadi bakalım. Evet, üçer ritmik saymayı bitirdim. Sıra geldi dörder ritmik saymaya. Bakalım ne güzel bir görselimiz var. Evet, burası Ahmet amcanın çiftliği. Çiftlikte bakın kuzular var. Ahmet amcanın ekinleri var. Ekilmiş bir traktörü, bir evi, elma dolu bir ağacı ve çiçekleri var. Acaba bizden ne istiyorlar? Kuzuların ayak sayılarını ileriye doğru dörder ritmik sayarak bulmamızı istiyorlar. Hadi beraber sayalım o zaman. Hadi bakalım sesinizi duyayım. Harikasınız. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Evet. Ahmet amcanın kuzularının 40 tane ayağı varmış. Geldik başka bir etkinliğe. 38'den başlayarak geriye doğru dörder ritmik sayalım. Noktalı yerlere uygun sayıları yazalım. Şuradan başlayıp hop böyle devam edeceğim çocuklar. Evet, geriye gidiyorum. Unutmayın, kural bu. Geriye dörder. Bakın yine altını çizeyim. Hep aklımızda olsun. Geriye doğru dörder ritmik sayma. Evet, 38, 34, 4 geriye gittim. Harikasınız. 30 dediniz, duydum. 26, 22, 18. Evet. Harika. 14, 10, 6 ve 4 geriye gittim 6'dan. Evet. 2. Çok güzel. Hala bakalım etkinliklerimiz nasıl devam ediyor. Oo, harika. Bir pekiştirelim etkinliği var burada çocuklar. Haydi pekiştirelim bakalım. Evet. 5'ten başlayarak ileriye doğru dörder ritmik sayınız, noktalı yerlere uygun sayıları yazınız diyor. Hadi bakalım. Kural neydi? 5'ten başlıyoruz. İleriye doğru dörder sayıyoruz. Aldım kalemimi elime. Evet. 5'e kaç ekliyorum? 4. Evet. 9 etti. 9'a 4 ekledim. 13. 13'e 4 ekledim. 17. 17'ye 4 ekledim. 21. 21 4 daha. 25. Evet. 29. Harikasınız ve 4 ekledim 29'a. 33. Çok güzel gidiyor çocuklar. İşte 33'ünü de buraya yazdım ve ritmik saymamı tamamladım. Çok güzel. Bakalım.
Evet, 33'ümü de buraya yazdım. Şöyle yazıyorum çocuklar. Ritmik saymamızı tamamladık. Devam ediyorum etkinliğime. Evet. Şimdi bizden ne soruyor bakalım. 40'tan başlayarak geriye doğru dörder ritmik sayınız, noktalı yerlere uygun sayıları yazınız diyor. 40'tan başlıyorum ve geriye doğru dörder. Evet. 40. Geriye doğru gittim. Evet. 36. 4 gittim. 32. 4 geriye gittim. 28. 4 daha gittim geriye. 24. 4 daha gittim. 20. 4 daha geriye gittim 20'den. 16. Harikasınız çocuklar. Evet. Ritmik saymalarımız işte böyle. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.